Sırada Amerika'da tıp dergilerine konu olan bir vaka var. Bursa'da diş tedavisi için özel bir kliniğe giden iki çocuk babası adamın hayatı kabusa döndü efendim. İmplant tedavisinde üst çeneye yerleştirilen vida kemiği kırıp beynine saplandı. Hastaneye kaldırılan adam saatler süren ameliyatla ölümden kurtuldu.
Gittiği özel diş kliniğinde hayatı karardı. İmplant tedavisinde vida beynine saplandı.
Daha önce yaşanmamış bir olayı yaşadık. Hayatımıza son verecekti neredeyse.
Bursa'da fabrika işçisi olarak çalışan iki çocuk babası Ramazan Yılmaz diş tedavisi için özel bir kliniğe gitti. Muayene eden doktor sallanan dişlerinin çekilip yerine implant takılması gerektiğini belirtti.
Kendisinin 24 yıllık hekim olduğunu, bu alanda uzman olduğunu belirtti. Biz de ona güvenerek bu işi ona verdik.
40 yaşındaki adam o andan itibaren kabusu yaşadı. İddiasına göre doktorun yanlış müdahalesi sonucu vida Yılmaz'ın çene kemiğini delip kafasına saplandı.
Aşırı yüklendiğinden kendisini uyardım. Kemik sesi geldiği yönünde bunun normal olduğunu söyledi. Daha sonra yüklendikten sonra çene kemiğim kırılarak göz duvarımın arkasından beyin omurilik sıvısının olduğu bölgeye saplandı.
Acılar içinde kaldı, baygınlık yaşadı. Olay sonrası film çeken doktor iddiaya göre vidanın kafatasında olduğunu görünce Yılmaz'ı kendi aracıyla bir hastaneye bıraktı. Doktorlar Yılmaz'ı acil ameliyata aldı.
Ameliyattan önce bana hayatımı kaybedebileceğim, gözümün %90 kaybedebileceğim yönünde bilgi verdiler. Tabii bu süreçte iki tane çocuk sahibiyim. Onlarla vedalaşmak zorunda kaldım. Kaşımın hizasından açılıp implant vidası oradan çıkarıldı.
Neyse ki ameliyat bu kez uzman doktorların elinde başarılı geçti.
Amerika'da dergilere, eğitim fakültelerinde eğitim amaçlı kullanılıyor. Literatürde tek olduğu için literatür incelemesinde şu anda.
Sağlığına kavuştuktan sonra diş hekimini aradı ancak aldığı yanıtla ikinci şoku yaşadı.
Kale almadı. Ödediğim parayı da iade etmedi. Yapmış olduğu diğer işlemler de yerinden çıktı. Bana bir şey olsaydı iki çocuğum sahipsiz kalacak.
Parasının iade edilmesini isteyen Yılmaz, diş doktoru hakkında suç duyurusunda bulundu.